Hoyo piş. Ay sabah olmuş, kalkayım. Aa, bugün şey değil mi? Üstüme giyinmem gerek. Bugün neydi? İsmini unuttum. Bugün yılbaşı. O yüzden yılbaşına özel kıyafetlerimi giyineceğim. Çok güzel kıyafetler aldım. Yemin ediyorum ya. Tabii ki de bilgisayardan sipariş ettim. Hemen şimdi giyineceğim. Evet, bence çok güzel oldu ya. Neyse hemen gideyim. Hemen aşağı kata ineceğim ama sıkıştım. Heh, tamam. İnelim şöyle. Ay, kahvaltı yapayım önce, yemek yiyeyim. Buradan hemen şey yapalım. Hemen yemeğimi hazırlayayım şimdi. Burada bir şey ya yok. Pişireyim. Ne pişireyim? Yani bir yumurta yiyeyim. Yumurtayı da pek seveyim. Pişirdim bile. Masama koyayım. Bir de içecek yapacağım kendime. Şuradan süt yapayım. Çünkü ben çocuğum. Ay. Evet, yemeğim falan hazır. Şimdi yeme vakti. Hemen yumurtamı yiyeyim. Nım nım nım. Birazcık da süt içeyim. Evet, yemeğimi bitirdim. Artık dışarıya gidebileyim. Şöyle gideyim. Dışarıda böyle biraz gezineyim. Ne yapayım işte. Ay. Çok güzel ya. Evet, hoverboard'umu buldum. Çalılıkların içindeymiş. Artık gidebiliriz. Aa, burası şey değil mi? Ay, geriye. Şöyle gidelim. Aa, burada bir kız var. Aa, köpekçi. Neyse, şimdi kız kızar falan. Gidelim biz. Şöyle.
Şuradan gideyim. Şu kenardan. Araba çarpmasın. Buradan karşı karşıya geçiyorum. Trafik kurallarına uymalıyım. Bak orada mesela bir araba var. Geçiyorum. Tamam. Ay benim okulum ya. Her neyse. Aslında param var çantamda. Evet. Kafeye gidebilirim. Aynen ya, kafeye gidebilirim. Babam vermişti harçlık. Şöyle şuraya bir yere koyayım da hover. Evet, hoverboard'umu koydum. Şimdi kafaya giyelim. Nereden gidiyor? Buradan. Giydik. Ah, herhalde kendimiz alıyoruz. Şöyle. Kahve. Kahve istiyorum. Ay, kimse yok mu bakan? Herhalde biz kendimiz yapacağız. Nasıl? Oy bu çok güzel gözüküyor. Şunu yapayım şöyle şöyle şöyle. Ay çok güzeldir kesin tadı. Üf, çok güzel ya. Bitti. Ay. Artık eve mi gitsem ya? Yok, birazcık daha durayım. Birazdan gideyim herhalde. Parkı bulmam gerek ama hoverboard'umu alacağım. Şöyle park neredeydi ya? Parka gideceğim. Park. Ay. Arabam vardı lan. Yok. Park nerede acaba? Şöyle bir bakalım.
Ya nerede ya bu park? Aha, buldum parkı, parkı buldum. Parkı buldum, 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 parkı buldum, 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 parkı buldum. Burası neyse lan? Hayvan hastanesi. Hayvan hastanesi var, adil var. Acil poliklinik. Tam burası köpekler için mi? Bu ne mesela? Bir şey değil. Baksana şurada köpek şey var. Çok güzeldi içi, neyse. Ay anam. Aa, buna binmek istiyorum. İyi, buna bineyim. Heh. <laughs> Çok güzel. Ah, arasına girdim. Ay. Ya of. Neyse. Şuradan yukarı. Buradan da. Ay ne kadar da güzelsin sen. Ya burada hiç kaydırak yok mu? Ay çok seveyim ben bunu, şu şeyi. Moya bineceğim. Moya. Turuncu var mı ya? En sevdiğim renk turuncu çünkü. Ya of, bin. Bin. Binemiyorum. Boyum yetişmiyor benim. Diğerine binmeye çalışayım. Nasıl? Ya binemiyorum ama ben eve gidiyorum ya. Evet. Eve vardım sonunda. Şimdi içeriye giyeceğim. Ay yılbaşı şeysim de çok güzel oldu ya. Neyse. Ay. Birazcık Roblox oynayayım bari. Evet, şöyle gireyim şuraya odama. Hemen şöyle. Oo, neler neler varmış.
Vay vay vay. Ay Roblox'a yeni bir şey gelmiş. Yeni gelmemiş de ben yeni keşfettim. Adopt Me. Vay canına. Çok güzel gözüküyor. Vay canına. Ne kadar da güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Adopt Me'yi giyeceğiz sizlerle beraber. Hemen giyelim şöyle. Villetopya'dan çıkıyorum. Çıkıyoruz. Tabi ben de çıkar. Şöyle. Adopt Me neredeydi? Şurada bir yerlerde olacaktı ama Adopt Me. Heh, burada arkadaşlar. Şimdi Adopt Me'ye giriş yapıyoruz. Evet, Adopt Me'ye girdik arkadaşlar. Şöyle. Evet, şu anda girdik arkadaşlar. Mor seçiyorum. En sevdiğim renk. Tamam. Bastım. Edit. Burası ne şu anda? Bizim evimiz mi oluyor burası? Allah Allah. Neyse. Evet. Klase.
Abim altın. Abim altın var.
Şöyle git diyor.
Abim altın bakın. Ya.
Gidiyoruz. Ay gidemiyoruz. Neden? Bilmiyorum.
Yapma. Oh, acıyordu. Oh, acıyordu. Acı ben gördüm. Ben bu yıkamadım.
Demek ben de tattım. Ben de
Şöyle girelim.
Bir de bakalım.
Şöyle daha nereye gideceğiz? Şuradan çıkalım. Lan nereden? Exit diyor ama şuradan. Ha, buradanmış ya.
Mağdur dede.
Ben de diyorum ne diyor bu?
Hadi.
Aa.
Onu da.
Arkadaşlar.